Arkadaşlar, bunların hangisini açayım sizce? Çok güzel şeyler var böyle. Kutu yaptım küçük küçük böyle. Nasıl yaptığımı hemen size anlatayım. Buraları ilk önce böyle küçük şöyle kare şey kestim. Sonra o kareleri böyle yuvarlak yine böyle yapıştırdım. Ondan sonra kenarının bir tanesini yapıştırdım. Bu açık kalan yerinin içine böyle bir şey koydum. Ve burayı da yapıştırdım. Tırtıklı tırtıklı kestim ve böyle bir şey oldu. Buraları da boyadım ayrıca. Ya. Böyle bir şey oldu. Çok tatlı. Ay, sizce hangisini açayım? Yorumları yazın. Bu arada değişik bunların ikisi. Bu kocaman kalp, bu da balon kalp. Görmüyor. Netleşmiyor. Şurada çizgi var. Neyse, görüşmek üzere. Yok, bir şey unuttum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.